Çalışıyor. Hayretlerinde büyükler hep. Hem balık popülasyonu bitiriyorlar hem de kokuşmuş hayvan üzerinden sinek. İyi günler. Benim adım Mehmet Ali Öz. Ahmetli ilçesindeyiz. Veteriner hekimim. Öncelikle onu söylemek isterim. Dün itibariyle bir arkadaştan aldığım video incelemesi sonucu buraya geldim. Maalesef suyun kontrolsüzce azalması sonucunda kanaatimce balıklar maalesef bir bir ölmeye başlamışlar. Bugün su tamamen kesilmiş ve maalesef tablo ortada. Büyük olan asıl balıklar tabii kedilerce maalesef tüketilmiş durumdalar. Bir veteriner hekim olarak söylemek isterim ki en büyük iki temel sorundan bir tanesi balığın popülasyon olarak burada büyük bir sıkıntıya girmiş olması. Bu burada yüz binlerce gözükebilir ama bu balıkların üreme sonrası milyonlara, milyarlara tekabül edecek. Bir ikinci sorun özellikle yaz aylarında güneşe bağlı kokuşma ve akabinde sineklerin bunun taşıyıcı olarak çocuklara az önce de şahit olduk ve insanlara taşıma yoluyla birçok hastalık bulaştırması. Umarız yetkililer bir an önce bu konuya çözüm bulurlar. Teşekkür ederim.
Balık var burada. Ha, ama çok pis kokuyor.
Yok, tam hastane arkası. Çocuğun biri uyumuş. 17 yaşında. Döner kavşakta göbekten yakalanmış. Takla.